Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Dede Korkut bize söyler, Fuzuli Yunus'u över. Elbet Türk Türk'ü sever.
Merhaba gönül dostlarım. Bursa'dan şair Adil Acar, ressam. Azerbaycan Devleti'ni, sayın halkını gönülden kutluyorum. Göstermiş olduğu zaferlerden dolayı tebrik ediyorum. Sizlere de kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum Bursa'dan. Başarılarınızı takip ederek sevgilerimi yolluyorum. Başta televizyon çalışanlarını, emek veren personeli de kutluyorum. Davet olursa Azerbaycan Devleti'nde de olurum, hükümetinde de olurum. Hep sizlerin yanındayım. Sevgilerimi yolluyorum Bursa'dan. Teşekkürler. Merhaba, kıymetli Azerbaycanlı kardeşlerim. Ben Bursa'dan Adil Acar, şair ve ressam. Başta göstermiş olduğunuz zaferlerden dolayı sizleri gönülden tebrik ediyorum. İki devlet, bir millet olarak her zaman yanınızdayız. Ve kutluyorum sizleri. Televizyonda çalışan arkadaşlarım, kardeşlerim, sizlere de başarılar diliyorum. Gönülden kutluyorum Azerbaycan Devleti'ne. Sevgi ve selamlarımla kalın.
Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı.